Sayın Ahmet Akgül'le Hayat izleyenlerim, şu anda Ereğli sahilinde dolaşırken bu güvercinlere denk geldik. Biz de elimizdeki ekmekten bu arkadaşlara verelim dedik. Evet. Cü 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 cü. Gel oğlum gel gel, sen de gel gel gel. Gel sen de gel serçe, sen de gel. Gel oğlum güvercin sen de gel. Bedavadan ekmek veriyoruz gel. Cü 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 cü. Gel serçe gel. Çekinme küçük serçe. Cü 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 cü. Gel oğlum gel, sen de gel, kaçma. Evet sayın izleyenlerimiz, Ereğli sahildeyiz. Cü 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 cü. Evet, cü cü deyince sadece tavuklar gelir zannetmeyelim veya bazı arkadaşlar diyordur şu ana kadar ya hep cücüleri biz tavuklara söylüyoruz. Kuşlar da kanatlı olduğu için bütün kanatlar bu şekilde geliyor. Yiyin bakalım hadi, aç kalmıştınız. Geçenki içeriğimizde canavar güvercin yemişti. Onların hatırına biz ne yapıyoruz? O canavara, yani kediye yem olan güvercin hatırına şu an güvercinleri besliyoruz değerli izleyenlerimiz. Evet, burada bayağı güvercin var. Cü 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 diye çağıralım bakalım diğerleri de gelecek mi? Şöyle biraz sonra yan tarafa doğru bir dönelim. Evet, cü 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 cü. Genelde güvercinler halktan çekiniyor, insanlardan çekiniyor ama tabii bizleri de tanıdıkları için, Ahmet Akgül'le Hayat kanalımızda bildikleri için bizler ne yapıyoruz? Güvercinleri elimizdeki ekmekten vererek doyuruyoruz. Evet, bu çocuklar da olmasa daha iyi doyuracağız. Oğlum bir gidin şuradan da güvercinleri yemleyelim. Gel cü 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 cü. Cü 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 cü. Az önce genç iki sefer geçtiği için bizden çekindiler. Cü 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 cü. Gel gel cü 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 cü. Gene korktu. Oğlum gidin şuradan. Cü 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 cü. Diğer serçeler de var ama güvercinlerden korkuyorlar. Evet, şu son ekmeğimizi ufaladıktan sonra güvercinlere hiçbir şey demeden yemelerini izleyelim hep beraber. Abone olmayı unutmayalım, yorum yapmayı unutmayalım.